Günaydın, iyi pazarlar. Bu hafta e, İstanbul'daydık. E, İstanbul'da diz artroskopisi ve omuz artroskopisi ile ilgili yurt dışından gelen e, ortopedistlere eğitim verdik. E, bu eğitimleri hem e, teorik olarak verdik hem de e, pratik olarak eğitim verdik. E, burada gördük ki sizinle paylaşmak istediğim şey e, şu ki diz artroskopisi ve omuz artroskopisi artık çok yaygınlaştı. Cerrahın bu konudaki tecrübesiyle beraber özellikle kullanılan implantlar, kullanılan malzemeler ve bizim ameliyattaki yardımcı malzemelerimiz de çok kolaylaştırdı hayatımızı. Dolayısıyla dizde e, kıkırdakla ilgili, menisküsle ilgili, ön çapraz bağ, arka çapraz bağ, dizin diğer bağlarıyla alakalı yaptığımız ameliyatlarla beraber özellikle omuzda da e, gerek kasların dikilmesi, gerekse çıkan omuzların tekrar çıkmaması için e, daha sağlam hale getirilmesi ve diğer yaptığımız e, tamir edilemeyen e, kas yırtıklarında uyguladığımız e, kas transferleriyle alakalı e, konuları konuştuk. E, gelenle e, ortopedist arkadaşlarımıza, yurt dışından gelen ortopedist arkadaşlarımıza gerekli eğitim verdik. Bunları hem teorik anlamda verdik hem de e, pratik anlamda verdik. Ve burada kadavra üzerinde ameliyatları gösterdik. Benim size anlatacağım şu. Biz artık diz ekleminde ve kalça ekleminde ve omuz ekleminde, ayak bileği ekleminde, tüm eklemlerde artık artroskopiyi çok fazlasıyla kullanıyoruz. Fakat bugün burada verdiğimiz eğitimle beraber gerek diz artroskopisinde gerekse omuz artroskopisinde çok hızlı ilerlemeler oluyor. Ve bu ilerlemelerle kişinin hayatını kolaylaştırıcı e, ve ileride diz ekleminde, omuz ekleminde artroz yani kireçlenme olmaması için e, olabilecek ameliyatları yapıyoruz. Artık e, omuz ekleminde birkaç tane e, ufak delik açarak bu deliklerden hem omuz ekleminin her tarafını, ya bu omuz eklemi dediğimiz zaman birçok eklemden birleşiyor, her bölümünü görüp bu her bölümündeki problemler için de e, çözümler üretebiliyoruz. Bununla ilgili aletler de gelişiyor. Her gün sanayi bize yeni kolaylaştırıcı aletler veriyor. Sağlam sütür materyalleri veriyor. Sağlam vidalar üretiyor. Ve bu vidalar çoğunlukla biyolojik vidalar oluyor ve e, kemiğe uyumlu oluyor. Bir daha da çıkartmak gerekmiyor. Bunu dizde de omuzda da yapıyoruz. Dizde özellikle biyolojik pinlerle, omuzda biyolojik pinlerle fiksasyonlar yapıyoruz. Veya bir takım biyolojik vidalar daha sonra çıkmayacak ama oraya sağlamca oturacak, kemikle sağlam bir e, e, orada bağlantı kuracak e, implantlar gelişiyor. Ve bunları bugün arkadaşlarımızla bunları konuştuk. Ve bu eğitimleri kadavra üzerinde verdikten sonra da kendi olgularımızdan, kendi ameliyatlarımızdan örnekler gösterdik. Dolayısıyla da eğer diz ekleminizde, omuz ekleminizde, ki bugünkü İstanbul'da olmamızın sebebi bu iki eklemdi, bir probleminiz varsa ve bunlar hayat kalitenizi bozuyorsa, Ve günlük aktivitenizde hayat kaliteniz bozulmuşsa işte o zaman muhakkak bu işin uzmanı bir doktora başvurup tedaviyi erken anlamda yaptırmak lazım. Bazen cerrahi tedaviler erken dönemde eklemin sağlığını koruyor. Bunu unutmayın. Yapacağımız ufak bir cerrahi müdahale ile e, kaslarınız, bağlarınız, kıkırdaklarınız korunarak tedavi yapılıyor. Tabii bütün bunlara ilaveten ben bugün burada söyledim. Biyolojik tedavileri de ekleyerek e, iyileşmeyi hızlandırmak gerekiyor. Bunları söylüyorum. Lütfen sağlığınızı ihmal etmeyin, eklem sağlığınızı. Hepinize iyi pazarlar, kolaylıklar.